Hoş geldiniz. Bugün işte devam edeceğiz şimdi. Devam devam.
Chamber, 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 chamber.
<clears throat>
Nasıl? Şundan var mı şundan?
Bende var.
İşte bakalım. Oh yeah.
Tabii.
Bizim reis 500 vurup base'i taşıyacakmış gibi geldi.
Bok gibiymiş oyun.
Ne?
Oyun bok gibiymiş.
Bize mi dedi?
Lan Reis'in ismini okusana.
Bir dakika.
Kuruyorum. Arka mı var? 30 durumda yine. Mermi. Ah lan.
Eksi 55 tane vurmuşum ya.
Ensi.
Tamam neyse.
Pardon.
Neyse.
Pardon. Ya var ya.
Reis abi hiç mi oldu lan?
Önüne. Helal.
Can var mı?
Ölüyüm. Nasıl can verebilirim?
Çocuk var ne oldu?
Helal. Vandal var orada. Koşsana. Orada değil. Mid tarafındaydı.
Chamber'ın sesi değişti lan. Daha demin kalındı bu adamın sesi.
Evet bu arada. Ona vurdum.
Şu içinde.
Emin misin?
En son oradaydı.
En son kaç saat önce mesela?
2 dakika önce. Evet orada.
Bloklama kurban olayım ya.
İkisi de buradaydı. Vallahi de.
Vallahi.
At bakalım bana şeysinden neydi ismi?
Şeysini. <laughs> Önüne helal. Burada var.
Hem üstte hem altta var.
Nerede? Helal.
Ya ben vuracaktım.
Ben vurdum.
Tamam ben de küçük.
Niye?
Benimkini çal.
Yok çalma. Ben daha 1,5 yaşındayım. Niye öyle dedim ki?
Yo ben bir yaşındayım.
Ben buçuğum direkt.
Abi mi? Ben sana abla diyeceğim salak.
Ha pardon. Abi. Abi. <laughs>
Bak ya.
Abisin. Bak sana can atacağım diye tutunamadım. Kur.
Eyvallah.
Oha.
Oğlum pusmuş oraya, tezgah geldik.
Tezgah lan bu.
Beni bir kaldırsana.
Yo.
Ayıp ediyorsun ama. Önüme bir tane duvar kaldırmak var.
Dur. Dur lan. Körüm. Ay.
Sage ne cimrisin ya. Bayramda gel elime taş vereceğim.
Tamam. Vermeyen.
Şey kötü insan.
<laughs> Kötüsün. Allah sana.
Eyvallah.
Ya git ben vuracağım ya.
Git vur. Hayır dur ama. Tamam beni kaldır. Beni kaldır.
Yo.
Tamam git buraya. Beni kaldır. Önüme bak bütün kaldır beni. Başka istemeyeceğim ya.
Gel.
Gösterme.
Bak burada var. Kır onu. <laughs>
Hayır içim yok artık.
O kardan adam bir kere.
Güzel.
Çok fazlasıyla çok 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 düşündüm abi.
Geldim hayatıma devam ediyorum.
Seni var ya yerim abi.
Tövbe estağfurullah.
Ne yapıyor lan bu?
Çıkart.
Ya vurdum öldüm.
İsmi? Bir tane içecek var ya, link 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 at.
Ne lan? Adam. Dur lan.
Kardeşim benim, sen benim ölmemi mi istiyorsun?
Öl. Abi. Öldüm abi.
Kızıldım ben.
Ananı yiyeyim. Normal alalım. O nereden öldü lan?
Yardım edin.
Helal abim be.
Ay çocuk severim.
Abi, abi sen şurada dur. Abi, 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 abi şurada dur sen. Anan. Oha ne oluyor?
Sen devam edecektin, bait atacaktın.
Abi ölme.
Evet, ne eşek adamsın ya. Beyaz kural da mı oluyor lan?
Lan 105 ne? 105 Reyna 70 27 ne alaka lan? 25 Jett 19'da Phoenix. Konuşmayı unuttum.
Sage.
He.
Sen ırkçı mısın?
Ne? Abi. Ben sana küsmek abi. Uf.
101 Jet.
Kaç 101? Aşk 101.
A101.
Kötü esprilerine beni de dahil ettiğin için teşekkür ederim.
Lan. Rica ederim. Oha. Oha.
101 neon. Bu sefer de aşk 101.
Kaç 101?
Aşk 101.
A 101 harca harca bitmez.
Bitiyor bu arada, boş yapmış.
Ne?
Daha çok dileniyor.
Abi sen burada pıtı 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 koş, ben buraya pusuyorum.
Ne baiter adamsın be.
Abi ölme. İndirdim abi.
Tamam bizim adam var. Okey sana.
80 vurdum.
Zenci kral var ya. Chamber böyle olamazsa zenci kralı yapar.
Eli adam yana zenciymiş. Aha.
Oğlum bir sus ama.
Bana ne?
Dakika bir, iki dakika duraydım be adam. Şunun silahını ver bakalım. Şarjörümü dolduracağız şimdi.
Buraya giriyorlar.
Çak çak.
Elinize sağlık.
Lan bıçak yiyorum lan.
Çalmışız. Oo 24 almışız. İyi almışız ya. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.